İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte iki bin yirmi dört sonuna kadar Eyüpsultan'ın beş mahallesinde yedi kreş yapacağız. Yuvamız İstanbul projemiz kapsamında Yeşilpınar, Karadolap, Emniyettepe mahallelerimiz kreşlerine kavuşmuş olacak. Nüfus yoğunluğuna göre Akşemsettin ve Güzeltepe mahallelerimizde ikişer kreş hayata geçmiş olacak. Eyüpsultan'da annelerden aldığım iki talep var. Bunlardan bir tanesi kreş, bir diğeri ise çocuklarını birkaç saat bırakabilecekleri çocuk bakım evleri. Gündüz bakım evleri çocuklarınızı güven içinde uzmanlara emanet edebileceğiniz, bu sayede alışveriş ya da her türlü sosyal ihtiyacınız için size özgürlük alanı sağlayan yerler olacak. Görevde olduğumuz her yıl Eyüpsultan'da yedi kreş ve yedi gündüz bakım evi hizmete girecek. Görev süremizin sonunda Eyüpsultan kırkın üstünde kreşi, otuzun üstünde gündüz bakım evi ile annelerin rahat ettiği bir ilçe olacak.